Merhaba, iyi günler arkadaşlar. Yeniçeri TV'ye hoş geldiniz. İngilizlerle düşmanı en kısa yoldan nasıl yeneriz? Bunun challenge'ını yapıyorum arkadaşlar. En kısa sürede kaç dakikada düşmanı etkisiz hale getirir veya pes ettiririz? Evet, bu oyun 2 dakika 37 saniyede bitmiş. Bakalım karşımızda 458 seviye Plat 3 rütbesinde bir arkadaş var arkadaşlar. Hemen oyunu tekrar açacak olursam gördüğünüz gibi hemen tekrarını görüntüle diyelim. Hızlı bir şekilde maç nasıl başlamış, nasıl bitmiş onu izleyelim arkadaşlar. İngilizlerle düşmanı nasıl pes ettirdik. Hemen arkadaşlar İngilizler olarak odunumuzu topluyoruz, evimizi yapıyoruz ve hemen düşmana doğru atımızı sürmeye başlıyoruz. Öncümüzle düşmanı buluyoruz arkadaşlar. Hızlandırdım. 2x'e düşürüyorum. Evet, işçilerim geliyor. Evet. Düşman öncüsü buradan gitti. Düşman Japonlar arkadaşlar. Yiyecekleri burada. Hemen yiyeceğine bir kule atmak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde kule inşaatına başlıyorum. Düşman bunu görüyor. Hemen üzerime doğru saldırıyor. Ama ben ne yapıyorum arkadaşlar? İngiliz olduğum için düşmanı okla vurmaya başlıyorum. Derken oyundan çıkıyor. Bu oyunda burada bu şekilde sonlanıyor arkadaşlar. Hemen bir başka oyun bakalım arkadaşlar. Kısa sürdüğü için birkaç oyunu <laughs> burada paylaşacağım. Bu arkadaşı bu sürede etkisiz hale getirdik İngilizlerle. Şimdi evet, karşıda burada da Kutsal Roma var. 2 dakika 22 saniyede bitmiş bu oyunda. Hemen buna da bakalım nasıl bitmiş, nasıl oynamışız. Hızlı bir şekilde işçilerimizi düşmana doğru sürüyoruz. Öncümüzde düşmanı arıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hızlandırıyorum oyunu. Ve altını buldum arkadaşlar düşmanın. Hemen kulemizi inşa etmeye başlıyorum. Düşman farkına vardı. Şimdi düşmana okçu saldırısı yapıyoruz köylerimizde. Kulemizi indirmeye çalışıyor. Evet, askeri diyelim şurada. Evet. Düşman teslim oldu arkadaşlar. Ve savaşı biz kazandık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.